Herkese merhaba arkadaşlar, ben sayfalıkek. Bugün sizlerle EggWars oynayacağız arkadaşlar. Yanımda Ali var.
Evet. Hangisisin?
Ara ben de hangi takım olduğumu bilmiyorum. Hemen takım seçelim. Takım ikinciden seçiliyor bu arada sanırım. Yok.
Takım seçemedik. Tamam.
Aynen, tamam.
Allah razı olsun.
Allah razı olsun ama yani. Şimdi başlayacağız. 15 saniye sonra. Seninle aynı takımda mıyız bilmiyorum. Aa doğru, biz soloya girmiştik abi.
Aa.
Neyse. Ben hemen işlere başlıyorum.
Bence hemen biz bir teamliğine girelim.
Girelim mi abi? Tamam.
Bir gelip gelelim. Girip gelelim.
Az seni gördüm. Sen.
Ben de seni gördüm.
Tamam.
Tamam dur teamiz.
<laughs> Tamam, durdurmaya gerek kalmadı. Şu demirli yeri bulsam.
Ben buldum.
Tamam, ben de kendimkini buldum.
Şuradan altın çıktı. Şuradan hemen bulalım.
Abi sen bana yol yap. Sen bana bir yolunu yap, tamam mı?
Tam bu kolay item değilmiş.
Tamam. Sen bana yolunu yapıyorsun herhalde. Hadi bak, adamlar kırmaya başladı. Hadi abi hızlıca yol yap. Bak zaten saldırmayacağız.
Sen yap, sen yap. Ben kendi egimi koruyorum.
Valla ben... Abi ben ne yapacağım ki? Koruyamayacağım mı ya?
Koruyamayacağım.
Ya neden?
Bilmiyorum.
Ben de koruyacağım ya. Allah aşkına. Var ya şeyler gitmeye başladı bile. Başladı. Hadi hadi hadi. Sen bir şeyin geliştirdiğini an bana söyle, ben Ege'mi korumakla meşgul olacağım.
Ben de şu an egimi korumakla meşgulüm.
Ya sana ya. Tamam. Arkadaşlar bu arada özür dilerim, birazcık kasıyor. Kendiminkine kırmaya çalışmayacağım tabii ki. Aptallık etmeyeceğim.
Aa düşüyordum ya.
Abi sen bana yol yap, ben Ege'mi koruyorum.
Ben şu an egimi koruyorum.
Firla ben bir yol yapacağım ya. Şimdi adamı geliyor musun sen?
Tamam şu an.
Adam Ali, adam bana yol yaptı. Adam bana yol yaptı abi.
Adam şu an. Evet aynen şu an.
Abi adam Ege'mi kırdı.
Yol yapıyor.
Abi adam Ege'mi kırdı, öldürdü. Abi ya.
Başlattım arkadaşlar videoyu. Ölmüştüm geçen. Şimdi sanırım takımları seçeceğiz. Abi yellow mu?
Yellow, yellow.
Tamam, yellow seçtim.
Tamam, girdik. İkimiz de girdik.
Tamamdır. Şimdi burada şöyle bir olay var.
Yüklenmesini bekleyelim. Yüklenmesini bekleyelim.
Arkadaşlar şuna şöyle bir olay var. Ölüyorsunuz. Öldüm ya. Hayır, ölmedim. Neyse, ben bu yüklenince geliyorum. Evet arkadaşlar, 5 saniye kaldı, hemen başlıyor.
Oho!
Evet. Abi. Heh. Sen neredesin abi? Ha tamam, daha başlamadık. Daha başlamadık. Sanırım seni görüyorum. Arkamda mısın? Hayır. İyi. En azından aynı takıma girdik. Bu da bir şeydir. Tamam. Abi neredesin sen? Abi ben bu map'i çok severim ya.
Aynen.
Orta, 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 orta. Abi orta.
Ben şu an altın alıyorum.
Altın mı alıyorsun? Tamamdır, sıkıntı yok.
O canımız bunda çokmuş.
Aa abi benim de canım çok. İyi, güzel.
Orada bir eksin.
Abi ben buradan demirleri aldım bile. Oh be. Evet arkadaşlar. Şu an ne yapıyoruz?
Ömer çekil Ömer.
Ne? Hayır hayır hayır.
Ömer çekil.
Maalesef çekilemem. Orada başka bir demir kaynağı vardı ya.
Ömer çekil. Sen o zaman yerine git.
Tamamdır. O iyidir. En azından şimdilik. Şimdi ben Weapons'tan kendime şunu alacağım. Alamayacağım. Ver şunları ha. Ay.
Ben buradayım. Evet. Ya.
<laughs>
Hayır.
Tamam, bir 64'lük yapınca gidiyorum.
Ya değil. Aha dur dur.
Of. Beyler bir adam gelmiş. Abi. Bizim egimiz nerede? Kıracak adam. Abi hemen şöyle alıyoruz. Alacağımızı.
Kırıldı. Kırıldı kırıldı kırıldı.
Kırıldı mı abi?
Kırıldı.
Ya. Abi adam kırdı ya.
Neyse hadi.
Çıkma. Pis.
Böyle düşer.
O zaman
Tamam abi. Artık gelişmeliyiz.
Abi full kask aldım.
Bari birisini bana ver.
Al. Feda olsun.
Abi birisi. Hepsini bana verme. Tamam gerek kalmadı abi, gerek kalmadı. Tamam gerek kalmadı. Tamam da. Hani alayım bir tane. Hadi acıdım. Şunu şöyle giyelim. Şimdi ne yapacağız? Abi adamlar seti yapmaya başlamış bile. <gasps>
Ben direkt hepsini atıyorum.
Zaten sana geliyor ya. Üf, git. Abi hepsini atıyor mu?
Aha.
Beyler şurayı da kazmamız gerekiyor. En yakın zamanda. Ki ben şu an şurada atacağım gereksizleri. Yani gereksiz bir tane şey var zaten. Hop. Abi bizim ekibimiz nasıl kırılır ya?
Tamam. Hepsini attım. Hepsini.
Abi şu manzaraya bakar mısın? Mısır patlaması gibi patlıyor ya. Tamam bir 64'lük yapmışız zaten. Burada bir 64'lüğümüz var.
Peki ya.
Tamam çekildim, çekildim. Bir 64'lük var zaten.
Abi bana bak siteyi atsana bak.
Bir mi? Ne yapacaksın?
Sana
Tamam. Atıyorum abi. Attım. Al.
teşekkür ederim.
Ne yapacaksın? Abi bana bir zırh yap, tamam mı?
Neymiş? Tamam ben azıcık daha şey alayım.
Abi sen altınları nereden buldun? Bana söylesene yerini.
Altın gerek yok.
<laughs> Ya gıcık mısın oğlum sen? Ne?
Ne?
Ne ne?
Ne? Ne ne?
Ne ne? Komiksin. Bu arada arkadaşlar ayın sesi gelmiyorsa özür dilerim. Şimdi herhalde geliyordur. Değil mi Ali? Geliyor herhalde. Geliyor mu Ali?
Geliyor. Sana bir tane 43'lük vereyim mi?
Bana bir steak ver yeter.
Yok vermem 43'lük.
İyi tamam. Oh zaten bir steak oldu.
Tamam.
Abi dur. Mikrofonum düştü gene ya. Ha tamam. Şu an tam konuşamıyorum ama yani idare edin. Tamam. Hoppa. Abi.
Ha ben daha set almadım ve hiç yemeğim yok.
Abi.
Ben full yemek alacağım şimdi. 64 tane yeter bana.
Oğlum gerisi 32 tanesi bana atsana.
Yedim 2 tane.
İyi tamam, birazını bana at.
Tamam 31 tane attım yani.
Oğlum dur.
Bak şurada.
Neredesin?
Bak. Bak gel.
Tamam aldım. Aldım abi. Sağ ol.
Abi bana birazcık versene ya. Şey. Bittiğini ver bana.
Tamam abi, bir seni atıyorum. Attım abi.
Tekrar sana geldi.
Pardon. Al.
Tamam teşekkür ederim. Bunlara da full blok alalım.
Ya. Beyler ya. Mikrofonum düşmesi. Hemen görüyoruz. Evet beyler geldik.
Kendim bir kazma alacağım ben.
Ah. Şimdi kendime demir şey alacağım. Hı? Bekleyeceğiz mi burada ya?
Kendime bir elmas kazma aldım.
Abi elmas kazma kaç ediyor? 5 tane mi istiyor?
Demir.
Abi bana gelip altınlarını atar mısın?
Demir.
Bana gelip altınları atar mısın?
3 tane var ya.
Tamam atar mısın onları?
Tamam. Attım.
Aldım.
Ha bana doğru düzgün bir kılıç al.
Valla tamam. Gel.
Kaç tane altın var?
Gel bak gel.
Kaç altın var?
Valla var da. Sen gel sen. Ben sana atıyorum. Al. Attım abi.
Doğru düzgün bir kılıç. Hayır ya, demir kılıç alacağım. Sen bana hepsini ver.
Valla bende bu var.
Ben kendime bir demir kılıç alayım.
Hayır bende demir kılıç yok abi.
Hayır hayır ya, sen onları bana ver. Ben sana alırım.
Yok ya.
Gerçekten lütfen ver.
Hayır hayır.
Küserim.
İstemez.
Küserim. Küserim.
Abi hayır ya.
Ya küserim.
Abi oğlum üf, neden ya?
Bana bir tane demir kılıç al. Bana ama.
İyi. Al. Ali atıyorum.
Tamam.
Attım.
Abi Allah razı olsun. Ben sana taş kılıç atayım mı?
Benim hiç kılıcım kalmadı. Abi.
Taş kılıç.
Tamam.
Şurada. Gel.
Abi sen bana kazma alacaktım. Al kazmanı.
Kazma alacağım.
Abi sen direkt bana kazmanı ver.
Hayır kazmamı veremem.
Sana kazma alacağım.
Oğlum ben sana her şeyi alıyorum ya.
Tamam aldım. Alıyorum yani. Almadım da. Tam yeterli. Tam yetecek kadar var şu an.
Abi benim armoruma bakarsak.
Elmas değil mi? Elmas alayım değil mi?
Aynen. Elmas set al.
Elmas set alamam. Almadım.
Ha, pardon işte elmas şey al.
Al.
Tamam.
Attım da.
Tamam abi.
Bak şurada.
Nerede?
Şurada.
Tamam aldım. Abi bunda niye canımız bu kadar fazla?
Öyle istemişler.
<laughs> Abi komik değil işte.
Oo, birazcık diamond lazım.
Abi 1, 2, 3. Tamam 3'ten bıraktım. Bir kere. Şundan. Daha sonra şundan. Daha sonra şundan. Yapalım. Ve size artık atabilirim.
Bana bayağı bir diamond lazım. Ok yapacağım.
Abi ben istersen şunları al.
Abi ben ortaya gidiyorum. Oradan birazcık diamond kasacağım.
Tamam kas abi, sonra diamond yerinizi aç.
Gittim ortaya.
Tamam. Abi
Yok, burası başkalarının yeriymiş.
o egimizi korudu. Ha doğru, egimiz yoktu.
Egileri kırılmış hep.
Oğlum egimiz kırılmıştı egimiz. Hatırladım şimdi.
Ama hayır, burası başka bir yer.
Abi sana blok atıyorum.
Ben de bayağı bir 364'lük var bende.
Bende de. Tamam 3.64'lük bende sanırım. Aynen.
Bende yemek de var.
Abi o karşı yolda mı?
Yoldan gitme. Ben başka yere gidiyorum. Bu sefer başka bir yer. Ha, orada adam var. Hem de iki adam var. Biri sen misin?
Abi düşüyordum. Bu benim.
Aa bak Phoenix.
Gelen.
Amsterdam'sın sen. Gördüm. Hadi gel şuraya. Abi düştüm.
Abi ben de düştüm.
Biz geliyoruz.
Hayır. İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Beğenmeyi ve yorum atmayı unutmayın. Bay bay.